Dünyada e, bu belirsizliği besleyen daha büyük ölçekli çevresel meselelerle karşılaşacağımızı ve sürdürülebilirliğin en öncelikli konu haline geldiğini biliyoruz artık. Burak detaylı bahsetti bu konuda. Çok kısa bir şey eklemek istiyorum. Bizim taşımacılık sektörüne baktığınızda ulaştırma sektörü Avrupa Birliği'ndeki toplam karbon emisyonlarının yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Ve bununla beraber yük taşımacılığının da iki bin kırk yılına kadar yüzde kırk beş artması bekleniyor. Nasıl başa çıkacağız biz? E, mevcutta Avrupa'da treyler tarafında da başta uzunluk artmak üzere henüz bir standartizasyon, gerçek anlamda bir mutabakat yok ülkeler arasında. Finlandiya'da yetmiş yedi ton ya da otuz dört buçuk bilirsiniz. Almanya bu, bu kırk tonla sınırlı gibi, Hollanda'da daha farklı. Şimdi dolayısıyla e, şunu söylemek istiyorum. Do, e, biz taşımacılık sektöründe yeni araç kombinasyonları ve yeni mevzuatların oluşturulmasını gerekli kılan iddialı bir geçiş dönemi bekliyor. Tüm bu gelişmeler devam ederken otuz yılına değin Avrupa Birliği en az yüzde elli beş karbon iklim yasasını geçirdi. E, şunu da söylemek isterim, biz Kässbohrer olarak memnuniyetle karşılıyoruz bu gelişmeyi, bu iklim yasasını. Çünkü taşımacılık sektörü dönüşüm e, gösteriyor. Ve e, e, beraber çalışmak adına çaba harcıyoruz. Ne demek istiyoruz? E, Ar Ge'yi çok ön plana çıkarıyoruz biz, Ar Ge'mizi. E, ama bununla beraber e, yine Burak Bey de söyledi, ben de altını çizmek durumundayım. Geniş bir inovasyon ekosisteminde müşterilerimizle, paydaşlarımızla, tedarikçilerimizle, derneklerimizle ve üniversitelerle yakın işbirliği içinde çalışmak durumundayız. Geleceğe yönelik, çevreye yönelik bu çalışmalar çok daha bütünsel bir bakış açısı gerektiriyor çünkü. Peki biz ne yapıyoruz, ne yapmak lazım? E, intermodal dediğimiz ya da çok modlu taşımacılık ön plana çıkıyor. İşte gemi, kara, tren, bunlara yönelik araçlar üretiyoruz. Daha fazla yük taşıyabilmek için yeni nesil daha uzun araçlar gelişiyor ama standartizasyon olmadığı için şimdi ülke bazında da farklılıklar oluşturuyor bu. Buna destekliyoruz. Ve aynı zamanda da akıllı teknolojilere yatırım yapılması gerektiğini görüyoruz. Çünkü gelecekte dijital entegrasyon önemli. E, buna somut örnek vermek istiyorum. Hani Avrupa'daki yaklaşım adına. Avrupa İnovasyon Ödülleri'nde iki bin yirmi bir yılında üç kategoride ödül kazandık. Bu Avrupa bakışını da göstermesi adına uluslararası bakışı. Komponent kategorisi çok fonksiyonlu bir arka tampon. Hem intermodal e, ulaşımda, hem yüklemede, hem lastik değişimini bile destekleyecek beş farklı fonksiyonu içinde barındıran bir çözümdü bu çünkü.
Diğer tarafta gövde kategorisinde biz ödül kazandık. Nedir? Çok geleneksel bir ürün olan rulo taşıyıcıyı Benelux'teki e, müşterimiz bizden e, e, swap body olarak istedi. Yani tamamen şasiye entegre, e, çelik rulo taşıma havuzuna sahip otuz ton yük e, e, intermodal çelik rulo taşımacılığını geliştirdik. Son olarak da akıllı treyler kategorisinde ikinci olduk yine Avrupa Treyler Ödülleri'nde, e, inovasyon ödüllerinde. Neden önemli bu? Çünkü artık otonom sürüş konuştuğumuzda çekiciyle treyleri o, konuşturmamız gerekiyor. Buna uyum sağlamamız gerekiyor. Bizlerin de buna desteklememiz gerekiyor. Özetle şöyle söylemek istiyorum. E, taşımacılığın treyler bacağında da yine daha fazla standartizasyona ihtiyaç duyulacak bir döneme giriyoruz. Ve biz de daha güvenli, daha verimli, daha sürdürülebilir araçlara ulaşmak için geniş bir ek- ekosisteme, inovasyon ekosistemine ve paydaşlarla işbirliğini çok önemsiyoruz. Çok teşekkürler. Şimdilik.